Bölüm yüz elli bir. Ölünün gözü kapatıldıktan sonra ne söylenir? Hadis dokuz yüz on dokuz. Ümmü Seleme'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş olan Ebu Seleme'nin yanına girdi. Gözleri açık kalmıştı. Onları kapatıp şöyle buyurdu: Ruh çıkınca gözler onu izler. Tam bu sırada Ebu Seleme'nin ailesinden bir grup çığlık koparıp ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kendisine hayırla dua ediniz. Çünkü melekler duanıza amin derler buyurdu ve şöyle devam etti. Allah'ım, Ebu Seleme'yi bağışla. Derecesini hidayete ermişler seviyesine yükselt. Geri kalanlar arasından hayırlı kimseler bırak. Ey alemlerin Rabbi, bizi de onu da bağışla. Kabrini genişlet ve aydınlat.